Tüm herkese merhaba, ben Bilal ve bugün sizlerle yeni bir değişik oyun bölümünde beraberiz. Bu seferki oyunumuz Failman diye bir oyun. Gerçekten e, hiç oynamadım, merak ediyorum. Şimdi gezerken buldum. Güzel bir şey benziyordu. Ben de açayım dedim. Sizin de böyle e, değişik oyun öneriniz varsa yoruma yazın. Çünkü bu, bu, bu tip oyunları bulmakta zorlanıyorum yani. Oyun bulamıyorum pek. O yüzden sizin gördüğünüz güzel de değişik oyunlar varsa, yani serilik değil tek bölümlük oyunlar varsa onları bana söylerseniz onları çekeceğim efendim. İsminizi de videoda söylerim böyle. Yorumunuza resme yapıştırırım falan filan. Şimdi başlayalım bakalım. Edi bu işte Edit the Games.
P P L L A A Y.
Play. Play nokta com. Siz oyun sesi çok mu fazla ya?
Fail Man, the man who fails.
Failman. Oyun sesi biraz fazla, ben onu bir kısayım hemen. Bir saniye. Evet, kıstım. Ya bilgisayar sesini kıstım. İşte Failman. Başlayalım. Bu ne? Bir tane adam var. Parası yok. Ne yapacağız buna biz? Tıt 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 tıt. Aa, buna tıklıydı. Oo, camı kırdık. Bu sefer ses az oldu ya. Dur az bir şey ses açayım. Heh. Ha, no kişi, adamın paraları yok, artık para vereceğiz herhalde. Aha. Al bakayım. <laughs> Ay ne mal bir şey. <laughs> Süper kahraman. Adama yardım edeyim derken adamı iyice bok ettik. Bu ne? Eee, yavrucak. Yazık kıza. Yazık. Bu ne? Helyum. Balon, balon mu istiyorsun? Gel bakayım sana helyum gazıyla balon vereyim. Al bakayım. Oo! Abi ne kadar salak. <laughs> Ay ne kadar gerzek bir şeymiş ya. Bak güzelmiş oyun, hoşuma gitti bakayım. Aa, kesin buradan araba geçerken kadın ıslanacak. Bakın şimdi hop. Evet ıslandı. Tahmin etmiştim. Sen ne yaptın lan kadına? Ha, Failman arabasıyla. Ha, ne oldu? Ben anlamadım, bir dakika bir daha yapacağım. Şimdi burada adam geçiyor, kadın ıslanıyor. Sen ne yapıyorsun? Tamam, e, tamamen ıslatmadın diye ben bir daha mı ıslıyorum acaba? He, anladım. O adam hani onu geçiyor, ıslatıyor ya. Sen o kadar nasıl ıslatırsın diye biz o adamı kovalamaya çalışırken o sudan yine geçip o kadar bir daha ıslıyoruz. Bak ben buna bak yani çok zeki oldum şu an. Evet evet. Evet anladım. Şimdi bu ne? Ooo şey lan. Mortal Kombat Sub-Zero. <laughs> Sub-Zero vur bakayım. Hua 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 hua. Huyo huyo. Çocuklar oyunlara bağımlı olmasın. Kurtardık çocuğu. Başka bir şey yapabiliyor muyduk acaba? Yok, yapamıyormuşuz. Çocuklar oyuna bağımlı olmasın diye oyunu kırdık. Evet. Biz çok iyi bir adamız. İnsanız biz. Evet.
Aa, yangın oluyor. Yangın oluyor. Söndür şurayı. Light. Söndür. Bunu nasıl söndüreceğiz? Bu ne? Heh. Burayı tak. Şimdi ha, bu ne? Bu, bu ne alaka ya? Ha. Dur bir dakika. Niye böyle bir şey yapıyoruz? Hiçbir şey anlamadım. Bak bunu cidden anlamadım. Bu ne? Oo, vay vay vay. Şimdi bunu mu kurtardık biz? Ha, insanmış. Ana Allah belanı ya. Lan dünyayı kurtarıyoruz. <laughs> Tiyatrodaymış bu. Ya da yok, Cadılar Bayramı pardon. O adam susuz. Adam, bu adama su getireceğiz. Bu ne? Ha, şu bir biziz. Kaz yavrum burayı. Kaz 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 kaz. Bunu tıklayacağız. Ha, bunu kazacağız. Hop hop. Kesin benzin. Adamı su diye veriyoruz ama. Adam susamış. Açtı bakayım. Gör benzin, gördün mü? Kulağından kulağından çıktı. Bu ne? Adamın elektriği mi az? Hemen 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 yapalım. Hop, al, al sana elektrik kardeşim. Yalan mı kardeşim? Elektrik istedin yani. Yani bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Gördüğünüz gibi artık şarjı full. Şarjı full. Artık şarjlı. Bankayı mı, aa, kapıyı mı açamadın kardeşim? Dur kapıyı açmaya yardım edeyim kardeşim. Bu ne? Aha, kırdık. Ne oluyor lan? Adam... He, yönetmen filmiymiş. Bak gördünüz şu yönetmen. Ne olduğunu anlamadım. Evet. Adam <laughs> yönetmene yazık ya. Adam acıdım bak şimdi. Ay kedim mi kaldı? Kadıncı. Hemen yardıma geleyim. Ağlama teyze. Kedini vereceğim sana. Al. Heh, kadın. <laughs> Kadın öldü. <laughs> Kadın öldü. Evet. Açamadım mı şunu lan? Lan kadına rezil olma. Dur ben sana açıvereyim. Dur geliyorum dur. Nasıl açıyorsun? F. Aa şimdi aç bakayım. Aa gördün mü? Aa kadının suratına geldi. Eyvah. Boşanacaklar. Kızım. Oyuncağın yere mi düştü kızım? Ben bunu salacağım. Tıpı falan mı var burada? Ne var? Ağlama kızcığım. Bu ne? Aa, şunu alacağız ama balıkları öldürdük. Tüh, Allah belanı vermesin senin. Dur dur dur, ördekler geçecek. Ölmeyin. Dur. Aa dur, ördekler geçsin. Siz ölün, geberin siz. Önemli olan ördekler. Dıt geç. Geber geber. Ana basamadım la. Ördekler öldü.
Ördek geçsin sen git. Sen geber. Geber. Ördek geçsin. Sen de geber. Önemli olan ördek. Bırak. Aferin. Kucuk kucuk kucuk. Hadi geçin bakayım. Vak vak vak. Kuvak vak vak. Kuvak vak vak. Yok o şeydi la. Kur, şey, kurbağaydı o. Bu ne? İnternet sesi mi? Ha, su kes. Ne oldu la? Anlamadım ki ne yapacağımızı. Adama tıklayınca gir, demek ki buna girmeyecekmişiz. Demek ki bu değil. Tamam. Şu fişini falan mı çekeceğiz? Ne yapacağız? Ha F'ye var. Ha F'yim ben. Bundaki amacı anlayamadım. Ha adam oyuna girip bağlı olmasın diye kendimizi saçma sapan bir yer açtık. Bence o. Başka bir mantığı olamaz. Salıncakta mısın? Ay yazık. Ay ne kadar mutlu olduk. Öpüşün bakayım. Öpüşün öpüşün öpüşün. Oh oh oh. Nem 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 diyor bir de. Nam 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 diyor ya. Alın sizin aşkınıza biraz heyecan katayım. Aa! <laughs> Aslında içinden öyle bir şey gelmiyordu. Ha ha ha. Bu ne? Bu kadın bekliyor herhalde. Kız gelmedi herhalde. Dur kapı, kapıdan açtım. Ne oldu burada? F. İçeri girdim. Aa, adama yazık, kız gelmedi. Ben gittim kız kılığına girdim. Adam bizden korktu herhalde. Aa kız geldi. Allah be, adamı bok ettik. Adam üzülmesin diye kız olduk. Gelen kız şimdi aldattı sandı. Olamaz. <laughs> Harbiden failman ya. Ne biçim bir şey ya. Durun. Otobüs kaçıyor. Adama yardım edeceğiz. Aa kaçırdı. Dur bakayım. Camı mı kıracağız? Dur dur dur. Dur kaçırma Daisy. Dur lan dur. Nasıl yapacağız lan? Dur bakayım. Ha. Ha artık kaçıramazsın amca. Geçebilirsin. Geç kal. <laughs> Şimdi adam geç kalacak. Olsun amca, en azından bindin yani. Evet. Allah vurmayın lan. Adama vurmayın. Vay, bu da kesin tiyatro çıkacak. Anlamadım. Adamın arabası bozulmuş. Dur lan arabanı düzelteyim. Bekle bekle. Ben failmedim. Oha yeni bir araba yaptım adama. Bin hadi bin. <laughs> Adam arabasını düzelttik ama iyice bok ettik yani. Bu ne? Aha. Şöyle neydi bunun adı? Neydi bunun adı? Güneş tutulması oluyor. Bu ne? Ee. Ha güneş tutulmasını önleyeceğiz şimdi. Ha. Güneş tutulursa dünya karanlık olur. Hemen güneşi patlatmalıyım. Ve gittik ayı patlattık. Evet. Tahmin ettiğim gibi. Ve insanlık kurtuldu.
Man, man who failed.
Artık karanlıkta yaşamayacaklar. <laughs> Ama ölecekler. Bu kadar arkadaşlar oyun sanırım. Bakayım.
Evet arkadaşlar, oyun bu kadarmış. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok değişik oyun görmek istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz mutlu olurum. Hatta hani demiştim ya, birkaç bölüm öncesinde duyuru videosu yapmıştım birkaç hafta, birkaç gün önce. Neydi onun adı? Benimle video çekmek isterseniz ve e, siz de abone olmamı istiyorsanız, hayranlar falan işte o konuyla ilgili videoyu bulursanız, izlerseniz siz de zaten e, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi anlatamadım efendim. Onu bakarsın. O, o videoya bakın. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim tekrardan. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın. Sizin değişik oyun önerilerinizi de bekliyorum bu arada. Bay bay.